Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında yüz beşinci videoya geldik. Sayfa iki yüz altmış altıdan devam ediyoruz. Gençler şimdi sırada ne var? Mutlak değer konusu var. Mutlak değeri az buçuk ama böyle çok ucundan birazcık görmüştük. Şimdi birazcık soru çeşitleriyle birazcık daha bilgimizi arttırmaya geldik. Hemen başlayalım diyorum ve tanımıyla başlıyorum. Şimdi sana diyor ki sayı doğrusu üzerindeki bir gerçel sayının başlangıç noktası, yani bu başlangıç noktamız da bizim sayı doğrusundaki başlangıç noktamız sıfır olduğu için sıfıra olan uzaklığına o sayının mutlak değeri denir diyor. Ve şu şekilde iki tane çizginin, dikey çizginin arasındaki sayı olarak ifade ediliyor. Bana diyor ki eksi dört ve dört sayılarının mutlak değerini bulalım. Şimdi sana sonuçta eksi dört ve dördün mutlak değeri diyor ya, mutlak değer ne demekti? Sıfır noktasına olan uzaklık demek değil miydi? Evet hocam. Şurası sıfır olsun hocam. Şurası dört olsun hocam. sıfır ile dört arasında bakın bir, iki, üç olmak üzere bir, iki, üç, dört birim var. Yani şu şekilde dördün mutlağına ben dört diyebiliyorum. Çünkü aralarında dört birim fark varmış. Eksi dörde baktığımız zaman şurada eksi üç var, şurada eksi iki var ve şurada eksi bir var. bir, iki, üç, dört olmak üzere. Bakın eksi dört ile de sıfır arasında dört birim var. O zaman mutlak eksi dörde ben yine dört diyecekmişim. Bu şekilde bir durumum var. Bu arada mutlağın sonucu hiçbir zaman negatif olamaz. Niye? Çünkü uzunluk belirtiyor. Uzunluğu negatif olarak alamıyorum. Bu şekilde düşünmeniz lazım. Mutlağın sonucu hiçbir zaman negatif olamaz. Şimdi bakın zaten burada not olarak sana bunu vermişim. Mutlak değer uzunluk belirttiği için sıfır ya da pozitif değer alır diyor. Negatif değer alamazsın. Peki sana diyor ki mutlak değer içindeki ifade pozitif ise, yani mutlak değer dört demiştim ya, içerideki olduğu gibi dışarıya çıkar diyor. İçerisi pozitifse, bak unutmuyorsun bunu. İçerisi pozitifse olduğu gibi çıkar. Eğer ama içerisi negatifse, eksi dört ise ne yapıyorsun bunu biliyor musun? Eksi dördü önüne eksi koyarak çıkarıyorsun. Yani eksiyle çarparak çıkarıyorsun. E, eksi ile eksinin çarpımı ne hocam? Artı. Bak sonuç yine dört oluyor. Değişen bir şey oldu mu? Aslında hayır. Ama şunu unutmayacaksın. Çünkü bu x'li sayılar verildiği zaman çok kafa karıştırıcı olabiliyor. O yüzden tekrar ediyorum. Mutlak değer içindeki sayı eğer negatifse eksiyle çarparak çıkaracaksın. Bu kadar nokta.
Ve mutlak değer içindeki ifade zaten sıfırsa sonuç sıfırdır. Sıfırın sıfır uzaklığı nedir? Sıfırla aynı noktalar yani. O yüzden zaten içerisi sıfırsa sonuç her zaman sıfırdır. Sıfırın artısı eksisi olmaz. O zaman hocam hızlıca bunların değerlerini bulsam artı üç pozitif olduğu gibi çıktı. Eksi elli içerisi negatif. Negatifse ne yapıyordum hocam? Eksi ile çarparak çıkarıyorum. Eksi ile eksi yan yana geldi. Hocam artı elli. yüz. Hocam içerisi pozitif olduğu gibi çıktı. sıfır. Hocam içerisi sıfırsa sonuç direkt sıfır. Eksi beş. Hocam eksi ile çarparak çıkarıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı beş oldu. Hocam eksi on bir buçuk. Yani eksi on bir virgül beş içerisi negatif hocam. Negatifse ne yapıyorsun canım? Hemen burada eksi ile eksiyi çarptım. Artı on bir virgül beş olarak çıkarttım. Ve örnek üçe geldim. Şimdi sana diyor ki mutlak eksi bir. Hocam içerisi eksi. Eksiyle çarparak çıkarıyorsun. Mutlak eksi birin sonucu ne oldu? bir. Hocam eksi üç diyor. Eksi üç dışarıya ne oldu? Eksiyle çarparak çıkaracağım. Eksi eksiden hocam artı üç oldu. Hocam beş zaten pozitif olduğu gibi çıktı. beş bölü. Hocam eksi üç diyor. Eksi üç dışarıya nasıl çıktı? Eksiyle çarparak çıktım hocam. Eksi eksiden artı üç oldu. Hocam eksi altı diyor. Eksi altı içerisi negatif olduğu için eksiyle çarparak çıkarttım. Eksi eksi ne yaptı? Artı altı yaptı. Yukarıyı topladım. dokuz, aşağıyı topladım. dokuz, dokuz bölü dokuz da bir yaptı. Hemen alttaki alıştırma sorularını sana ödev olarak bırakıyorum. Mutlaka yapıyorsun. Diğer videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.